Çekiyor. Bacanak hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Teşekkür ettik. İyiyiz.
Ne var ne yok? Hal keyif nasıl?
İyilik. Halimiz vaktimiz iyice.
Köyde ne var ne yok?
Köyde değilik.
Düğüne geldiniz herhalde.
Düğüne geldik.
Düğün yaptınız, gözünüz aydın, hayırlı olsun.
Düğünü yaptık. Sağ ol.
Darısı bekarlarımıza, Haydar Bey'e.
Sağ ol bütün bekarlara.
Evet. İstanbul'u nasıl buldunuz?
İstanbul'da buralar iyice.
Buralar ensedir.
Evet. <laughs> Oralar iyi değil mi?
Buralar da iyice.
İyi, oralar da iyi, her yer iyice.
Her taraf iyice.
Ha, iyi güzel. Köy de güzel.
Köy daha güzel.
Vallahi. <laughs> Özlenir demek ki.
Koy daha güzel. Koy bildiğin yer, her yere gidiyorsun geziyorsun.
Ülke Hanım sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Ben daha misafir getirdim, onları yol geliyor.
Ha.
Zorla getirdim.
Zorla. Yoksa gelmiyor yani.
<laughs> Gelmiyorlar, gelmiyorlar.
Niye?
Bir dahaki sefere geleceklermiş.
Bir dahaki sefer yine gelsinler.
Daha gelmezler size.
Gelmezse biz de oraya gitmek yani.
He.
Biz de köye gitmek.
Aklım kesmedi, bir sefer geliriz dediler de.
Ha.
Ben inanmadım.
İyi.
Eskiye gideceklermiş.
İyi güzel geldiler yine. Hoş geldiler. Sabah verdiler.
Sevinmem dövüşerek getirdim.
İyi yapmışlar.
Aa şimdi bir daha dövüşmesin he.
Niye?
Ne bekle tez getirmedim diye.
Ya dövüşmeyin canım o kadar da. Onun halasısı senin de emmiğin kızı.
Ben de topu sana atarım.
Bana ne yapıyorsun?
Aa o enişte resmi çekti.
Ya saat 6 demiş, saat kaç?
He saat 6'dan önce getirdi. 6'da dedim sizin orada olur.
Buradan saate bak kaçmış.
Ha.
6'dan önce sizin orada olur dedim. Saat 4.
Saat 4:30.
Oo, daha bir buçuk saatim var ülke.
Ona tamamlıyor işte.
Ha. Ama bacanak Sevil iyi korkutmuş ha.
Ne?
Ya korkutmuş.
<laughs>
Ülkünün gözünü böyle korkuttuysa
Ya git be, neye
Korkudur, korkudur.
Metin'in gözünü de korkutmuş mudur acaba?
korkutacak? Ya neye korkutacak?
Korkudur o, korkudur.
Hem baldız.
Korkuttu korkuttu.
<laughs> Vallahi.
Seni korkuttu hepimizi de.
He. Ülke Hanım. Korkak. Kaçıyorum.
Ne korkuyorsun be?
Korkak kaçmadı.
<laughs> He.
Ya korkuyor hadi. Neye korkuyorsun be?
İyi hadi güle güle.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar hadi.
Köylülerimize bol bol selamlar. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.